YouTube'un alternatifsiz en büyük prefabrik ev inceleme kanalına hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum sevgili dostlarım. Bugün yüz metrekare net kullanım alanına sahip, alt tarafında deposu da bulunan çok güzel bir ev incelemesi yapacağız. Evin dış tarafında mantolaması, yalıtımı en güzel şekilde yapıldı. Alt tarafındaki yüksekliği iki metre artı tavan boşluğuyla iki otuz yüksekliği var. Üst katta ise evin iki yüz seksen santim tavan yüksekliği bulunuyor. Çatısında sandviç panel kullanıldığı için daha iyi bir yalıtım seçeneği sunuyor size. Dış tarafında bakın, duvarın dış tarafında çok güzel mantolaması yapılıyor. Bunun üstüne mineral sıvı atılıyor. Alt tarafında yine şilteyle tutturuluyor. Çok güzel bir yalıtım sağlıyor. yüzde otuzun üzerinde bir yalıtım avantajı sağlamış oluyor. Evin dış mantolamasını lütfen ek masraf olarak görmeyin. Mutlaka tavsiye ediyorum. Evin net kullanım alanı yüz metrekare üç artı bir şeklinde yapıldı. Yine yukarıda paçalı şeklinde çatıyı görüyorsunuz. Bu çatı çok beğeniliyor, çok da tercih ediliyor. Dış tarafında krem rengi ve açık bir gri'nin tonu kullanıldı. Antrasite yakın bir renk kullanıldı. Hem alt katına bakacağız evin hem de üst katına bakacağız. Normal prefabrik evlerden farklı olarak bu evin alt katında da çok geniş bir alan bulunuyor. Arka tarafından da görünüşüne bakıyoruz. Mantolama yaptırdığınız zaman gerçekten ev bir bütün halinde duruyor. Arada birleşim yerleri de gözükmüyor. Gerçekten hem göze hitap ediyor hem de ısıtma ve soğutma, aynı zamanda yazında daha serin kalması anlamında kesinlikle gereken bir şey mantolama. Alt katın yan bölümünde temeli altında C otuz beton olacak şekilde üzerinde seramikle kırk metrekare geniş bir veranda alanı yapıldı. Evin diğer taraftan görüntüsü de gayet büyük görünüyor. Gerçekten göze hitap ediyor. Genişliği ve kullanım alanları açısından çok makul bir ev olacağını düşünüyorum. Evin şu anda alt katına geçiyoruz. Burada bir demirden bir kapı görüyorsunuz. Evin alt tarafı atölye ya da depo şeklinde kullanılabilecek şekilde tasarlandı. Duvarlarında yine hem bunun içinde taş yünü kullanıldı, hem dış tarafında mantolama var, hem de iç yüzeyinde alçıpan kaplaması yapıldı. Aynı alçıpan yine bakın tavanda da alçıpanlarla kaplandı ki içeride böyle bir tek görüntü olsun ve şık bir ortam sağlansın diye. Normalde birçok prefabrik evde buralarda sık bir şekilde demir görüyorduk. Bu evde kullanım alanını artırmak ve içerideki ortamı daha kullanışlı hale getirmek için buralarda iki metre boyunda ayaklar kullanıldı. Bu iki metrelik ayaklar normal bir demirden çok daha fazla et kalınlığı kullanılarak dayanımı artırıldı. Çünkü normal evde kullanılan sayıdan daha az bir profil kullanıldığı için bu evin taşıyabilmesi için daha kalın demir ayaklarla tutulması gerekiyor. Onun için burada projelendirirken kalın demirlerle daha az sayıda ayak kullanılarak ortam daha da geniş bir hale getirildi. Şu bölüme kadar, bakın zeminden şu ayağın geldiği yere kadar iki metre, üst tarafında da otuz santimlik bir boşluk var. Yani toplamda zemindeki seramikten yukarıdaki alçıpana kadar iki yüz otuz santimlik bir yükseklik söz konusu. Şöyle genişten de bakalım evin alt katına. Burada da yine üstten açılabilir şekilde P V C'ler yapıldı. Burada da kapısı var. Ana giriş kapısından arabada geçecek genişlikte yapıldı. Alt tarafta bakın yine depo alanında da geniş bir banyo tuvalet bölümü var. Zeminde seramik, yukarılara kadar bu seramik devam ediyor. Gerçekten bayağı geniş bir banyo alanı. yüz yirmiye yüz yirmilik bir karolajlı siyah duşakabin görüyorsunuz. Evin ön tarafında yüksek ve geniş camlardan oluşan cumba bölümünü görüyoruz ve hemen evin üstüne doğru çıkıyoruz değerli dostlarım. Beğenmeyi, takip etmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdi evin iç incelemesine geçeceğiz. Burada yirmi metrekarelik bir teras alanınız bulunuyor. Bu teras alanının üst tarafı düz yapılmadı. Yine böyle kubbe şeklinde yapıldı ki burası daha ferah bir alan olsun. Bakın teras alanınızdan çok güzel bir manzaraya hakim oluyorsunuz. Yukarı tarafı yüksek yaparsanız, yani böyle düz yaptırmak yerine dikey yaparsanız eğer kubbe şeklinde çok daha ferah ve geniş bir ortam sağlamış oluyorsunuz. Evin giriş bölümünde beyaz ve siyah renkli böyle şık güzel bir çelik kapı kullanıldı. Giriş tarafında sağ tarafta vakum kapakları olan beyaz ve siyah renkli kulpları olan çok şık bir mutfak dolabı görüyoruz. Üzerinde bakın ada tezgahı burada. Yakından da bakalım. Simli siyah renkli tezgahımızı görüyorsunuz. Gayet şık bir görüntüsü var bunun. Mutfak dolabını genişten de göstermek istiyorum. Sağ tarafta buzdolabı bölümünü görüyorsunuz. Gerçekten bu renk en çok tutulan renk zaten. Arka tarafında da bakın şurada aralarında siyah bölümleri olan çıkıntılı tuğla efektli bir seramik görüyorsunuz. Mutfak dolaplarını yakından da göstermek istiyorum. Bakınız dış tarafında vakum kapak kullandığınız zaman çok güzel bir teması oluyor. Dokunduğunuz zaman çok hoş bir görüntüsü oluyor. İçini açtığınız zaman da gayet güzel bir genişlik olduğunu göreceksiniz. Gerçekten benim çok beğendiğim bir mutfak rengi bu. Beyazın üzerinde siyah kulplarla çok şık bir mutfak dolabı almış oluyorsunuz.
Mutfak bölümü evin girişinde sağ tarafta kalıyor. Bütün aydınlatma tuşları, alarm sistemi ve benzeri hepsi bu girişte toplanıyor. Yukarı tarafta yine süs aydınlatmaları gizlenmiş burada led ışıklarla daha şık bir ortam elde ediyorsunuz. Hem mutfağın arkasında burada havalandırma penceresi var sürgülü, hem de arka tarafında geniş yüksek bir sürgülü kapısı da var. Gayet ferah bir ortam sağlamış oluyorsunuz. Mutfak salonun içerisinde olsa da ada tezgahla ayrı mutfakmış gibi, çok böyle salonun içinde değilmiş gibi aynı zamanda güzel bir ortam sağlamış oluyorsunuz. Tüm pencerelerde sineklikler, yukarıda yine kornişler takılı şekilde veriliyor. Bakın girişte sağ tarafta mutfak dolabından ve mutfak bölümünden bahsetmiştik. Sol tarafta da yine zemini burada marley, yani ahşap görünümlü bir laminatla kaplanmış geniş bir salon alanı görüyorsunuz. Bu tarafında soba konabilecek yerde patlatma mermerle güzel bir kaplamada yapılmış. Gizli led ışıklandırmalar salon tarafında da devam ediyor. Ondan ayrı zaten normal led aydınlatmanız da var. Burada yüksek ve geniş camlarla çok güzel bir cumba alanı oluşturulmuş. Bu cumba alanı gerçekten bu evlerde özellikle ferah bir ortam sağlanması için çok güzel bir alternatif sağlıyor size. Evinizin oturma alanına genişten de bakalım. Salon bölümü oldukça geniş ve yeterli büyüklükte. Evin net kullanım alanı yüz metrekare olduğunu söylemiştik. Genişten baktığınız zaman gerçekten ferah bir ortam. Hem şu terasın çıkıntısıyla hem de mutfağın ada tezgah bölümüyle salon alanı mutfaktan nispeten ayrılmış durumda. Hani hem birlikte oluyor, daha geniş bir ortam sağlıyor, hem de bunlarla sanki ayrıymış gibi oluyor. Mutfak bölümü de salondan daha ayrı bir yerde konumlanmış oluyor. Buradan geçtiğiniz zaman bir hol var burada. üç odalı demiştim. üç artı bir formatında yapıldı. Burada üç tane yatak odası göreceğiz. iki tanesi büyük yatak odası, bir tane de solda girişte çocuk odası var. Sağ tarafta da güzel bir banyo tuvalet bölümü var. Evin girişinden geldiğiniz andan itibaren bu holün girişinde sağda ilk bizi banyo tuvalet karşılıyor. yüz yirmiye yüz yirmilik geniş bir burada duşakabin görüyorsunuz. Alt tarafta yine şık bir seramik, duvarlarda da yine seramiklerle yukarıya kadar kaplı. Bunlar Çanakkale seramiktir. Burada Nötte marka duşakabin kullanılıyor. Yine yan tarafta çerçevesiz aynası olan bir banyo mobilyası tercih edilmiş. Şık bir lavabosu. Burada da çamaşır makinesini koyacağınız yer ve yine üzerinde vakum kapaklarıyla tercih edilmiş. Burada banyo mobilyasını da görüyorsunuz. Bunlar lazım. Yani malzemelerinizi koyarken bu tarz banyonuzda da dolaplarını ihmal etmeyin. Siyah renkte burada yine lavabo altı bölümünü görüyorsunuz. Turkuaz marka, bunlar şeylerin markası turkuazdır. Yukarıda da yine bakın çok şık bir seramik var. Tozları falan duruyor hala, silinecek, bunların temizliği yapılacak. Şık bir seramik gerçekten.
Büyük ve geniş bir banyo tuvalet alanı olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. Banyo tuvalet bölümünden sonra birinci yatak odası bölümüne bakıyoruz. Spot lambayla ışıklandırılmış gayet şık görünen bir burası yatak odası birincisi. Yine burada da tavan yüksekliği iki yüz seksen santim, iç tarafta gri bir renk tonu tercih edildi. Yerler yine salonla aynı şekilde. Burada robot süpürgeniz rahatlıkla geçsin diye odaların içerisinde bir yükseklik eşik yok. Salonla aynı laminanta bakın. Buradan devam ederek gelen bir laminant var. Dekoru bozmaması için aynı renk tercih ediliyor ve eşik yapılmıyor. İkinci yatak odasına bakıyoruz. Burası da gayet ferah. Şu en büyük boy yatak ve rahatlıkla sığdığını siz de görebilirsiniz. Spot lambalar bu arada çok şık duruyor. Gri renkle de gayet güzel uyum sağlamış. Pencereler burada ikili açılır şekilde ve yukarıdan da açılabilecek şekilde tercih edildi. Burada aynı zamanda gömme bir dolap görüyorsunuz. Bu da güzel bir detay olmuş. Hemen bu odanın yan tarafında da bir çocuk odası var. Diğer yatak odalarına göre nispeten daha küçük burası. yedi metrekarelik küçük bir çocuk odası. Burada yine dolabınız da bulunuyor. Bu giyinme dolabıyla gerçekten güzel bir alan sağlayabilirsiniz. Spot lambalar burada da aynı şekilde düşünülmüş. Kullanım alanları ve genişliği anlamında gayet makul ve güzel bir ev incelemesini yaptık değerli dostlarım. Lütfen sevdiklerinizle bu evi paylaşmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle de takip etmeyi lütfen esirgemeyin. Evle ilgili fiyat bilgisini ve detay bilgisini açıklama bölümünde de bırakıyorum. Doğrudan firmayla görüşebilirsiniz değerli dostlarım. Bir sonraki videoya kadar esenlikle ve sağlıkla kalmanızı diliyorum.